Ali Aydoğan Game'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stickman Go oynuyoruz. Bakalım kırk yediden başladık. Burada çöp adam koşarken olacak iş miydi bu? Allah! Yavaşça git diyoruz. Burada yeni bir canavar var. Onu öldürdük. İnşallah yeniden bu canavarlar çıkmaz. Hmm, biraz da uzağına gelmeliyiz canavarın. Yoksa kılıçla dövüyor bizi. Allah. Kılıçla dövdüğü için o yüzden canımız azalma, can azalma şeyimiz daha da yükseliyor. Ekran biraz buraya kaydı. O yüzden böyle olmak zorunda. Bu seferlik böyle oynayacağız. Çünkü çekiyorum olmuyor. Benim kaydımın sesi biraz güncelli değil. Kaydım kötü biliyorum ama şimdi konuya dönelim. Bu seferlik böyle oynayacağız. Ardından şu canavarı öldürüyoruz. Bu canavar da zaten hemen ölüyor. Allah. O canavar bize okunu fırlatamadı. Çekilmeliyiz. Burada okçu var. Okçu. Allah'ım. Şu ok, ok, şu okçudan nefret ediyorum. Ha, okçu bizi öldürmeden geçtik. Boss'a geldik. Boss'u hiç sevmiyorum. Next level diyorum. Çok korkuyorum. Next level diyorum. Çok korkuyorum. He, canavara yaklaşmadan. Attı bizi oyundan ve yeniden öldük.
Bu canavar ölüyor, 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 ölüyor. Sıkıştı, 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 sıkıştı. Canavar öldürüyoruz. Öldürüyoruz, öldürüyoruz. Durmadan patlatmadı ve öldü. Ha, burada sandığı kaçırmışız. Bas, bastık şimdi. Geldim. Ve geçtik. En sevmediğim boss'u geçtik.
Abi helal olsun sana ya. Çok akıllı bir insansın.
Ama birbirlerimizle dalga geçmeyelim. Birbirlerimizin anası babası değiliz.
Tamam abi, sen öyle diyorsan.
Şu kötü canavarı da öldürmeyi başardık. He, şurayı böyle itecekmişiz. Evet, bu video biraz uzun sürecek. Ama videoyu izlemek istemiyorsanız başka videoya geçin. Ya başka videoya geçip başka zaman izleyin videoyu. Şükür örümcek bizim canımızı azaltmadı. Okçu canavarını ben sevmiyorum ya. Canımı azaltıyor. Okçu canavarı. Allah! Buradan durup dururken bu da mı dökülüyordu? Allah! Allah'ım dur. Öldük. Allah öldük. Eyvah, şimdi hapı yuttuk.
Abi şimdi hapı yuttuk. Çok haklısın.
Bak Stickman'la artık barıştık. Bu da öldü, bu da öldü.
Seviye elli. Bir altı seviye sonra oyunu bitiriyoruz. Dediğim gibi bu video biraz uzun olacak. Okçu buradaymış, okçular. Eyvah, ben okçulardan çok korkarım. Canımızı azaltmadan geçmeyi başardık mı? Şu okçuyu hiç sevmiyorum. Okçu. Canımızı azaltan okçu. Şu okçu bizi çok kızdırıyor.
Abi onlar bizi kırdıramaz ki, adı üstünde canavar.
İyi de yavrum canavar da. Onlar bizi kızdırınca hakları yok ki. Ha burada sadece... Oo, burayı açınca bir şey yok. Ha, bunlar varmış. Bildiğin kadarıyla. Her sen Türkçeden altmış mı aldın? Tamam. Ha sen şimdi okuldan mı kaçtın? Ya ayıp yavrucuğum okuldan kaçmak. İstemedik karakteri. Devam ettik.
Abi isteseydin.
Ağlıyor. Zırlama yavrum, zırlama.
Abi ben zırlamıyorum ya. Ağlamam çok normal.
Checkpoint diyoruz.
Burada koskoca testere düşüp düşüp duruyor. Seviye elli birde geçtik. Seviye elli iki diyorum. Oo, bu seviyede çok güzel. Evet, sessiz oynadığımda çok yanılmışım. Bir, bir patatesini bilen var mı? Skip level diyorum. Buradan atladık atladık. Oo, canavarı öldürdük. elli altıda zor olacağını biliyorum. Oo, bir sürü kutu kırdık. Ama bonus veriyor bize. Bonus para veriyor.
Çalışıyorum abi.
Öldük. Bir daha skip level diyorum. Oo, elli beş. Korkuyorum. Bu seviye zor. Canavarları öldürdük. Buradan atlıyoruz. Okçudan da çok korkuyorum. Bir canımız da azalıyor. Ay, biraz bekleyeceğiz burada. Ha, burada Birbirlerimizi çok seviyoruz değil mi çöp adam?
Öyledir.
Canavarı öldürdük mü?
Evet abi, öldürüyoruz. Öl- öldürmemiz çok lazım abi.
Evet, çok haklısın. Canavarla küstük, seninle barıştık. Canavar ezik.
Evet abi. Dalga geçme bizimle. Döveriz seni.
Ha, çok döversin. Vur ona. Hu hu. Vurdu ona. İşte o canavar bizim canımızı azaltamaz. Nuy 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 nuy, azaltamadı ki. Evet, aferin sana. Canavarım, canavarım benim. Seni çok hiç sevmiyorum. Canımızı da kazandık. Böyle bir yermiş. Korkuyorum. Hem de bayağı. Boss'tan nefret ediyorum. Hep canımı azaltıyor falan filan oluyor. Öl, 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 öl. Canavar öldü. Evet. Evet. Yendik, gidiyoruz. Yendik, yenildik, tombala yaptık, geçirdik, yendik, yenildik, tombala yaptık, geçirdik. Evet arkadaşlar, buradan sizinle hep birlikte bütün bossları yendik, bütün seviyeleri bitirdik. Çöp adamla da diğer zamanda barıştık, diğer videoda. Hepinizi buradan çok seviyorum. Ve alttaki tuşa tıklamayı unutmayın. Videoyu iyi, videoya iyi şeyler yapın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.